Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün e, görevleri yapıp kutu kasacağız ve sonra da en sonda açacağız bunları. Şimdi hemen görevlere başlayalım. İlk önce şuradan knockout seç ya da dur, knockout değil, savaş topunu seçelim. Evet, başladık. Şimdi ilk videom, videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Ben bunu TikTok'ta paylaşırsam da TikTok'tan da beğenin. Hadi bakalım. Ha, Türk Telekom yapma bunu ya. Evde sadece benim. Nasıl? Ha, hayır. Dur dur dur, Türk Telekom yapmayın. Arkadaşlar onları görmedik. Evet arkadaşlar, atağa çıktık şu an. Edgar'la El Primo'nun ultisi var. Gömerim ben oradan onu. Of. Efsane bir gol. Epik bir gol. Anam. Edgar yakında nasıl affetmez. Ama Amber golü attı ve maçı kazandık. Yeah. Come on. Evet arkadaşlar, hiç durmadan devam edeceğim. Şimdi en çok merak ettiğim konu kutulardan karakter çıkacak. Haydi bakalım, inşallah çıkar karakter. Haydi bakalım, başarabiliriz. Yapabiliriz lan bunu. Aslında can basan adam var, bir de tank olan El Primo olmasa yeneriz de. Büyük ihtimal yeneriz ya biz bunları, yok. Yani El Primo'nun olması bir şey değiştirmeyecek bence. Hayır, El Primo Amber ana Arda alır ultiyle Shelly. Ultiyi bas, hayır. Ya Amber ne yapıyorsun? Arkadaşlar ultiyi bassa yenmiştik ya. Hayır. Hop Amber. Arkadaşlar ben bu maçı yeneriz sayarım yenilirse. Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Daryl. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Arkadaşlar Yapmayın bunu ya arkadaşlar. Çok kötü geldi takım arkadaşlarımız. Neyse en azından on kez tekrar oynama görevini yapıyoruz. İki tane oldu. Arkadaşlar ben noob değilim. Yanımdaki ooo. Yanımdakiler noob diyecektim de. Byron falan geldi yani, güzel. Yani Sandy'nin yanında da Byron'dan söz etmek ne bileyim. Şimdi şöyle kenara bir taret atarsam onları mahveder orada bakın. Çok güzel yeniyoruz şu an. Sandy pas at, Sandy sen. Sandy pas pas. Bekle. Tamam tamam anladım anladım, sen gol atacaksın. Büyük ihtimal sen de YouTuber olabilirsin. Görev yapıyor çünkü şimdi senin görevini mahvetmeyelim. Ölenliğime koruma gerek bile kalmadı. Direkt yendi bizim Arap arkadaş. Arap mı Suriye mi İran mı bilmiyorum ki. Evet, annem sesleniyor. Yemek yemem gerekiyor. Biraz bekleyelim, durun. Şimdi anneme yemeği hazırlayana kadar zaten şey yaparız biz. Maçta yapıp bıraktım. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız altı iki like, bin like gelir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada Ryan gol attı ve biz o maçı kazandık. Evet şimdi devam edelim. Ama annem çok bağırıyor. Videoda beş dakika olmuş. altı dakikaya, yedi dakikaya falan, on dakika istiyordum ama sağlık olsun, ne yapalım. Bugün de benim doğum günüm biliyor musunuz? Babam pastayı getiriyor sanırım. Sevineceğim şeyler olabilir bugün. Bilmiyorum. Doğum günüm. İlk YouTuber'la doğum günümde başladım. Bu arada ben soru cevap videosu yapacağım. yüz elli bin. on bin abonede soru cevap videosu yapacağız. Onu söyleyeyim. Yüzümü göstereceğim. Hmm. Koş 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 koş. Durma durma durma.
Sık sık sık. Ay, hiç yanımda olmuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Of. Yenilmeyeceğiz ama. Haydi ayım, işte bu ilk gol attık, bir bir oldu. Şimdi devam edelim. Hayır, olmak istemiyorum. Hayır. Güzel oğlum ya. Arap kardeşimiz. Arkadaşlar. Neyse. Bakalım kaç bin. Evet arkadaşlar. Bakalım. Tabii ki de şimdi arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Bir sonraki videoya kadar ben bunları kastım. Sadece kutu açılımı yapacağım. Siz beğenin. Yeter ki.